Stratejik bölgeler buralar albayım. Bak, adalar burnumuzun dibinde.
Ya paşam, Allah göstermesin düşman denizden bir çıkartma yapacak olsa?
Hava kuvvetleri anında batırır hepsini. Kolay mı öyle? Güm güm. Devamlı teyakkuz halindeyiz.
Duydun mu Meliha?
Duydum.
Ne olacak o zaman albayım? Bütün bu bölgedeki sivil ahali dağlara çıkacak.
Dinliyor musun Meliha?
Dinliyorum Bedri.
Sivil tatbikat gerekir.
Şart paşam, şart.
Anne ne oluyor? Talime mi çıktık?
Ne bileyim oğlum, yavaş duymasın, ayıp olur.
Erken emekli oldunuz paşam.
Seni bilmem ama ben bir türlü alışamadım sivil hayata albayım.
Öyle paşam. Ben de dokuz yıl oldu hala.
Zor albayım, zor.
Efendim günaydın.
Günaydın kolonel.
Günaydın.
Merhaba.
Paşam tanıştırayım. Emekli konsolos Ümran Bey, kız kardeşi Güzide hanımefendi.
Enchanté monsieur.
Memnun oldum.
Konsolos değil kolonel, başkonsolos.
Aslında sen büyükelçi olacak adamdın Ümran.
Efendim, malum bir takım politik nedenlerden büyükelçiliğimiz engellendi.
Malum efendim, malum. Bendeniz de emekli Tuğgeneral Şahin.
Siz de o rütbede kalacak bir asker değildiniz babacığım.
Neyse kızım, kapat şimdi.
Efendim, bu da Şahin Paşa'mızın kızı efendim, Billur.
Aa öyle mi? Pek güzel.
Nasılsınız efendim?
Enchanté mademoiselle. Hadi Güzide.
Hadi Ümran.
Paşam müsaadenizle iyi günler.
Müsaade sizin efendim, rica ederim.
Çok memnun oldum.
Ben de hanımefendi, iyi günler.
İyi günler. Kızı albayın oğluna düşünüyorlarmış.
Hadi bakalım.
Paşa hoş adam.
Dulmuş ne dersin?
Nereye baktınız paşam?
Bu ne albayım orada öyle sipere yatmış gibi?
Ha o bir meczup paşam. Buraların sahibi olduğunu iddia ediyor.
Deli paşam deli, zararsız bu köyden.
Kendini kuma gömer öyle yatar.
Aa, çok ilginç.
Merhaba dayı.
Merhaba.
Aman paşam, fazla kalmayalım, bir laf söyler canımızı sıkar.
Ne diye dikilip durursunuz başımda öyle? Trene bakar gibi. Ha? Ha?
Hı, ne dedin sen?
Rahatın yerinde. Gömmüşsün kendini vatan toprağına.
Gömerim tabii. Atalarımızın kanlarıyla sulanmış bu topraklar. Ne demiş şair? Ha? Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker!
Yaşa be baba yiğit.
Şimdi, şimdi öyle mi? Sabahlara kadar dans ediyor kahpenin dölleri bu topraklarda. Unutuldu efendi, şehitler unutuldu.
Unutulmaz.
Duygulandınız paşam.
Paşa mı? Paşa mısın sen? Allah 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 Allah'ına kurban! Esas duruş! Gözler ileride, göğüs dışarıda! Emret paşam!
Uyandın mı Nurim? Günaydın.
Günaydın. Bak ne güzel çalıyor. Ne var kahvaltıda?
Yumurta yapacağım şimdi sana, peynirli.
Domates de koy.
Tamam, koyarım. Sen iyi uyudun mu? Sinirlerin yatıştı mı biraz, onu söyle ha?
İyiyim iyi.
Oh maşallah maşallah. Çok çabuk parlıyorsun be Nurim. Yapma, elinden bir kaza falan çıkacak.
Çileden çıkarıyorlar Lale. Adam bana kısır demeye getirdi baksana. Çocuğum olmuyormuş. Neslininki de ırsi olabilirmiş.
Sinirlenme Nurim, öyle demek istemedi.
Ben kendime kısır dedirtmem.
Kimsenin sana kısır dediği falan yok vallahi ayol. Alınganlık gösterme böyle.
Günaydın, nasılsınız?
Günaydın hayatım.
Nasıl? Barış sağlandı mı aile arasında?
Sağlandı, sağlandı çok şükür.
Oh aman, hadi görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Rahatsız mı olmuş hanımefendi?
Olmaz mı Nurim? Herkesin ödü kopmuş. Dan dan dan.
Ayıp ettik biraz işte o kadar.
Günaydın efendim.
Günaydın.
Günaydın konsolos bey.
Bugün av yok mu?
Ne avı?
Bilmiyorum. Çifteyi kapıp kapıp fırlıyorsunuz da bam bam.
Yapmayın böyle şeyler lütfen beyefendi. Çok korkutuyorsunuz bizi.
Kusura bakmayın, olmaz bir daha. Boş bulundu da biraz.
J'espère.
İşte bazen sinirlerine hakim olamıyor. Hep söylüyoruz ama.
İyi günler.
İyi günler.
Alay mı etti şimdi bu herif benimle?
Aman bırak kasıntı şey.
Çocuklar uyandı mı?
Sabaha karşı geldiler gece. Selim almayacaktı içeri vallahi.
Allah Allah, sokakta mı yatacaklar?
Kaç kere söyledim ama efendim, otel mi burası?
Evleri onların. Sıkmayın çocukları.
Biraz gençlik psikolojisinden anlamak lazım efendim. Baskı kurdukça asileşirler.
Yasaklar daima cazip.
Demlendi mi bu Selim?
Demlendi.
Abla buyurun.
Canım bir şey istemiyor aslında ama oturalım mı Ümran?
Buyurun efendim.
Eh, hadi oturalım bari.
Uyuyor mu bunlar hala Lale?
Bilmem, tıkırtılarını duydum ama.
Öküz gibi yatıyorlar hala.
Aman Nuri'm, bak ne güzel huzurluyuz iki gündür. Sinirlenme her şeye, kurban olayım.
Yok Lale, sinirlenmeyeceğim. Söz verdim kendi kendime.
Günaydın.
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 Ha şöyle öpüşün güzel güzel işte.
Öpmez biz, o bizim biricik abimiz.
Aha, yeter Bekir, bana da kalsın biraz.
Ne yapayım Nesrin? Doyamıyorum.
Hadi koyuyorum çaylarınızı.
Ah ben koyayım yenge.
Ah, aman dikkat et.
Şeftali de vereyim, taş gibi bak.
Yok yok, armut ver üç kilo. Çürük çıkmasın ama yine.
Çürük olur mu kızım? İyisi cam gibi baksana.
İyi koy. Suzan Hanım da işi iyice aleniyete döktü. Kocasından falan da çekindiği yok.
Allah Allah.
O da boynuzlu. Hoşuna gidiyor herhalde.
Laf çıkarma yeter.
Ben çıkarmıyorum, herkes konuşuyor. Harun Bey'in de her şehirde bir sevgilisi varmış.
Köylü çıkarıyor bu dedikoduları, köylü. İnanma.
Senin için de söylüyorlar.
Aa, ne diyorlar?
Vallahi günahları boyunlarına. Menekşeyle diyorlar.
Tövbe ulan. Zorla günah sokar bu köylü adamı. Ya ben evli barklı adamım.
Ödüm patlattım be.
Neredesin İmdat? Sen kahvede mi vakit geçiriyorsun artık? Sus terbiyesiz. Abim ağrılar için danışıyor diyemedin mi?
Bak duydun mu? Herkesin dilinde.
Burası mı Fikret abi?
Yok, yürüyeceğiz biraz. Şu tepenin arkası. Gel, gel.
Ne oldu Bekir?
Yürüyecekmişiz biraz Nesrin'im.
Ne yürümesi ulan? Bayıltacak mısınız beni bu sıcakta?
Şu tepenin arkası teyzem iki adım.
Hadi anam geldik. İki adım hadi.
Ay, hadi bismillah.
Çok heyecanlandım Bekir.
Heyecanlanmaz mı insan Nesrin'im? Piyango bize bu piyango.
Hadi bismillah.
Hayvan oğlum aldık mı krokiyi yanımıza?
Aldım Fikret abi.
Hı. Hadi bakalım İbret teyzem yavaş yavaş aman ha.
Ben çıkamam oraya.
Çıkarsın anam. Sarıl bana sarıl. Heh.
Aman yok istemem. Kalsın arazisi de arsası da, yok mu başka yolu bunun?
Yokmuş anam. Gel taşırız biz seni gel.
Taşırız ya. Gel tut elini şöyle tut. Hı. Ha, tut hayvan oğlum gel. Tut elini.
Gel anam gel.
Gel anam gel otur gel.
Gel gel.
Hay Allah'ım ya Rabbi.
Hadi.
Düşürmeyin ulan.
Düşürmeyin ha.
Düşürür müyüz anam seni? Nesrin'im tutun sen de bana.
Nesrin ah.
Heh.
Hadi gel. Gel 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 yürü.
Yavaş yavaş.
Ah.
Geldik Fikret abi.
Ah.
İşte tamam. Hadi geçmiş olsun.
Ay. Aa, öldüm. Ah.
Sen niye öldün anam? Tam konforlu seyahat ettin. Of.
Ay düşüyorum, tutun beni.
Dikkat et Nesrin'im.
Ay.
Ay keçi gibi nerelere çıktı böyle? Ay.
Aman.
Geçmiş olsun.
Neresi bu? Bizim arazi mi olan Fikret?
Bir dakika anam bakıyor adam.
Dur. Ay.
Ah taşlar paraladı ayaklarımı.
Ay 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 ay
Geçer
Ay.
ay ay ay.
Nesrin. Eve dönünce merhem süreriz.
Teyzem bak işte şu tepeye kadar senin arazin.
Ah, ben ne anlarım plandan krokiden. Elinle göster neresi ulan? Ay.
Şuraya kadar mı Fikret abi?
Ondan da aşağıya ta denize kadar.
Ah ben o abimlere ne diyeyim, bırakmışlar taşlık kayalık yeri.
Rahmet oku teyze günah. Çok değerli şimdi buralar.
Aman köpek şişesin.
Yürüyecek yolu bile yok aman.
Yol yapılır Nesrin. Dozer girdi mi tamam. Oo.
Yaşa aslanım. Anlıyorsun bu işlerden. Şu kıyılara sırtını verdin mi ne otel olur biliyor musun? Şato şato. Alan yaşadı.
Duyuyor musun anam?
Karar verin hemen satalım.
Verdik bile Fikret abi. Sat tamam.
Alman parasıyla on fenik bile vermem ben olsam.
Aklını bozar insan bu kayalıkların arasında ne yapılır Bekir?
Otel diyor adam Nesrin. Var bir bildiği herhalde.
Herhalde canım. Kaç yıldır bu işin içindeyiz.
Kurtulduk adam, kurtulduk. Piyango bu bize. Öpeceğim. Gel. Hı?
Dur ulan dur. Sabahtan beri şapır şupur. Aa, aa.
Hadi, hadi yürüyün, iniverelim dere yatağına şu keseden. Hadi.
Yavaş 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 hadi.
Ay Allah cezanızı versin. Seyfi Bey bir şey söylesene şunlara. Denizde de rahat yok insana.
Lan aslanım manyak mısınız? Ağır olun biraz. Okumuş yazmış insanlarsınız.
Ay çok soğukmuş zaten.
Bu da başka bir cins.
Yapma Billur. Aa.
Yoksa sudan mı korkuyorsun sen?
Yapma, hoşlanmam.
Girmeyecek misin? Tişörtünü bile çıkarmamışsın.
Bozar.
Kaçırıyorsun vallahi, su harika. Ne yalnız adamsın sen. Hiç arkadaşın grubun yok.
Güzel mi karpuz?
Çok güzel.
Çok güzel abla. Keseyim mi?
Ay yok yok vazgeçtim.
Karpuz bal. Karpuz kesmece. Lan gavat, bağırsana sen de.
Bağıramayacağım usta. Mayıştım sıcaktan.
Kes bir karpuz ye.
Yok usta, karpuz kesmez. İzin ver şuradan denize gireyim he.
Lan oğlum, yasak demediler mi sana yazlıkçı girerken? Tövbe! Kovduracak mısın bizi buralardan? Çak!
Kimse görmez mi usta? Şu kenardan dalayım he.
Nereye dalıyorsun oğlum? Yüzme biliyor musun ki? Boğulup kalacaksın başıma. Karpuz bal. Karpuz kan. Tamam. Akşama beraber gireriz. Öğreteceğim ulan sana yüzmeyi.
Ayıp olur şimdi Rıfat, tam yemek vakti.
Ne olacak canım? Yabancı mı Bedri abiler?
Vallahi bilmem, misafirleri de var, çekiniyorum.
Çekinme. Alın şuradan bir karpuz.
Kalk şuradan, müşteri geliyor.
Karpuzcu. Ver bakalım şuradan bize bir tane irilerden.
Hepsi yeri abi.
Yok yok, şunu versen. Hayır hayır, o da değil. Şunu şunu.
Şu mu?
Heh.
Bu yaramaz. Bir de şuna bakayım.
Emin olur abi. Hepsi bal. Keseyim mi?
Yok kesme. Anlarım ben. Bu da kelek.
Rıfat, şu nasıl şu? Şu.
Hah. Ver bakayım onu.
Şu mu abi?
Hayır hayır şu şu. Heh.
Aa!
Ne yaptın be abi?
Ya sen karpuz mu alacaksın, benim batıracaksın?